Programımızda diyetisyen Profesör Doktor Barış Öztürk'le birlikteyiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizi gördük, çok daha iyiyiz hocam.
Ben de çok mutlu oldum.
Hocam, aslında sık sık konuşuyoruz, histaminden de bahsediyoruz, ketomix diyetten de bahsediyoruz ama şimdi çikolata ile olan ilişkisini konuşacak olursak, çikolata hepimizin vazgeçilmezi, yediğimiz zaman hepimizi mutlu eden bir gıda. Ama siz diyorsunuz ki çikolata histamin yükü açısından çok risklidir. Şimdi aslında çikolatanın kendisinde mi sıkıntı var yoksa yediğimiz miktarla mı alakalı bu durum?
Evet, şimdi öncelikle çikolatanın ham maddesi kakao.
Hı.
Kakao çekirdekleri son derece fonksiyonel, yararlı, güçlü antioksidan, güçlü antiinflamatuar bir besin. Burada çikolatayı karalamak istemiyorum. Burada endüstri aslında sorun. Çünkü kakao çekirdekleri çikolata ya dönüşünceye kadar en az 10 farklı işlemden geçer. Öncelikle fermente edilir.
Evet.
Bu fermentasyon zaten histamin yükün artması için ilk adım. Sonraki aşamalarda kavrulma. Kavurma olayı, defalarca işlemden geçirme olayı yine tekrar tekrar bir histamin yükünde artış beraberinde getirecek. Çikolatanın işlenmesi, işte bu kıvamın sağlanmasında soya lesitini kıvam sağlamak için kullanılıyor. Bu da yine ayrı bir risk ve diğer işte koruyucu katkı maddeleri ya da süt tozunun kullanılması, süt proteinlerinin kullanılması ve en önemlisi şeker içeriği, basit şeker içeriği. Bütün bunlar üst üste koyduğumuzda çikolata yerken biraz düşünmek gerekiyor.
Evet.
Ya da çözüm nedir onu tartışmak gerekiyor. Öncelikle ben tabii burada sorunu tanımlamak istedim. Hemen çözüme geçmeyelim.
Tabii. Aynen öyle.
Doğrudan çikolata düşündüğümüz kadar masum değil. Ama kakao masum. Farklı alternatifler geliştirmek mümkün.
İşleniş şekliyle alakalı değil mi?
Evet, burada kesinlikle sorun kakaoda değil.
Mesela.
Kakao kullanırken ya da çikolata tüketirken bir farkındalık söz konusu olmalı. Bu farkındalık sadece çeşitli hastalıklara sahip bireyler için değil. Çünkü hepimiz artık risk altındayız. Gelişen dünya, teknoloji, stresli yaşantımız metabolik stresimizin artmasına, hücresel yaşlanmanın hızlanmasına, hücresel enerjinin yavaş çalışmasına, yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik sendromu, beyin sisi dediğimiz durum, kronik stres, depresyon ve Bunlardan korunmak için çikolataya sığınıyor <laughs> insanlar.
Evet.
Hemen bir çikolata yersem stresim geçer.
Evet. Mutlu olurum diye düşünüyor.
Evet, doğru. Tabii ki çikolata tükettiğimizde serotonin salgılanıyor. Ama serotonin salgılanması geçici bir durum. Çikolatanın getirdiği mutluluk çok geçici.
Evet.
Hemen arkasından biraz önce saydığım işlemlerden geçen kakaonun yan etkileri, vücutta hemen histamin salınımının artması, kortizol salınımı, buna bağlı olarak vücutta bir stres, bir risk söz konusu.
Evet. Artması.
İşte basit şekerler ve diğer faktörlerle birlikte hemen güçlü bir histamin birikimi söz konusu oluyor.
Evet. Vücutta bir yük değil mi aslında bu histaminden kastınız? Tam olarak histamin nedir peki?
Evet. Şimdi histamin bir protein ve vücutta bir risk olduğu zaman devreye girerek bir uyarı sinyali verir. Yani vücut için yararlı bir durum bu. Fakat evet, bu uyarı eğer risk ortadan hızlı bir şekilde kalktıktan sonra vücut kendi kendine bunu salgıladığı DAO enzimi yardımıyla zaten histamini yıkımlar.
Seviyesi mi önemlidir?
Histamin vücuttan atılmaz. Sadece bu enzim, ismini biraz önce verdim, DAO enzimi yardımıyla yıkımlanır. Bu şekilde ortadan kalkar.
Evet.
Eğer DAO enzim seviyesi yeterliyse bireylerde bu riskten arınmış olur büyük oranda.
Neye göre belirlenir DAO enziminin yeterli olup olmadığı?
Tamamen sağlıklı beslenip beslenmememizle ilişkili bir durum. Yani çok sağlıklıyız, DAO enzim aktivitemiz güçlü. Burada yani antiinflamatuar besleniyor muyuz? Düşük histamin yüküyle besleniyor muyuz? Sağlıklı yağlar tüketiyor muyuz?
Evet.
Lifli besinler tüketiyor muyuz? Tükettiğimiz yağlar, işte fast food tüketimi, şeker tüketimi, basit şeker tüketimi, yüksek karbonhidrat tüketimi, gluten tüketimi gibi tüm bunları üst üste koyduğumuz zaman DAO enzim aktivitesinin yeterliliğinden söz edebiliriz. İşte günümüzdeki yaşam tarzını ele aldığımızda acaba kaç kişide DAO enzimi yeterlidir?
DAO enzimi değil mi yeterlidir?
Bu da yine ayrı bir tartışma konusu. Bir de şöyle bir şey var. Tabii ki zaman zaman çikolata yemek zararlı değil. Vücut bunu elimine edebilir ama bu artık birçok bireylerde alışkanlığa dönüşüyor.
Değil mi? Her gün belirli bir miktarda tüketiyorsa.
Her gün, her an, her sıkıntılı ve stres durumunda çikolataya sığınmak ve de işte lipödem gibi kronik sorun olan bireylerde, işte diyabetik bireylerde, insülin direncine sahip kişilerde, Hashimoto tiroidi olan kişiler, polikistik over olan kadınlarda zaten bu hastalıkları totalde düşündüğümüz zaman çok büyük bir kitleden bahsetmiş oluyoruz. Yani yaklaşık 10 milyonluk bir kadın kitlesinden bahsetmiş oluyorum.
Evet.
Ve özellikle Kadın bireylerde yine çikolata tüketimine büyük bir ilgi var.
Özellikle de yanında bir, işte kahvenin yanında bir çikolata içme gibi bir alışkanlığımız var.
Evet, işte burada olay, <laughs> burada bir histamin patlaması söz konusu.
Bu tehlikeli ikililer.
Neden?
Evet, neden peki oluyor? Böyle tehlikeli olan ikililer hangileri?
Evet, şimdi şöyle, kahve artı çikolata bir mutluluk insanlar için.
Evet.
Çünkü neden? Kahve içtiğimiz zaman dopamin salgılanıyor. Yani enerjimiz artıyor.
Tabii.
Yanında bir de çikolata yediğimiz zaman serotonin yükseliyor. Dopamin artı serotonin gerçekten vücutta büyük bir enerji patlamasına neden olur. Ama bu çok kısa sürer. Hemen kısa bir süre sonra ciddi bir metabolik yorgunluk. Çünkü anında histamin devreye girecek. Histamin yükü artacaktır.
Artacak.
Yani vücutta hemen bir alarm sistemi devreye girecek. Zaten gün içerisinde bu alarm sayısı o kadar çok fazla ki sadece çikolata değil. Zararlı besinlerin tüketimi, işlenmiş besin tüketiminin fazla olması, fermente besinlerin fazla miktarda tüketilmesi, pişirilmiş, bekletilmiş besinler yine histamin alarmını sık sık uyarıyor. Bu alarmlar gün boyu susmadığı için vücut sürekli bir alarm modunda.
Değil mi? Evet.
Vücutta sürekli histamin yüksek. Sonuç ne oluyor? Metabolizma baskılanıyor.
Evet.
Enerji harcayamaz duruma geliyoruz.
Evet.
Yağ yakımı çok yavaşlıyor vücutta.
Peki bu histamini atmak için karaciğer ve bizim bağırsak fonksiyonlarımızın önemi nedir?
Evet, şimdi özellikle histamin içeriği yüksek ve histamin tetikleyicisi yüksek olan besinleri tükettiğimiz zaman bağırsak duvarından geçiş artıyor.
Evet.
Demek ki bağırsak sağlığı burada çok önemli. Ve sonraki aşamada karaciğer bu temizliği gerçekleştirecektir, histamin temizliğini. Karaciğer sağlığını olumlu etkileyecek bir beslenme sistemine ihtiyacımız var. Yani hem antiinflamatuar bir beslenme hem de histamin yükünü düşürücü bir beslenme tarzına ihtiyaç duyuyor.
Nedir belli başlı kuralları bu beslenme şeklinin?
Burada özellikle histamin yükü yüksek olan besinlerin daha az tercih edilmesi, yani fermente besinler.
Evet, nedir bunlar?
Özellikle olgunlaştırılmış peynirlerin çok fazla miktarda tüketilmesi, işte turşu, kefir, yoğurt, bunların yüksek miktarda tüketilmesi histamin yükünü artıran, evet, artı işte patlıcan, domates, ıspanak, bunlar da histamin yükünü artıran.
Bunlarda fazlasıyla histamin yükü var. Oysa ki çok sağlıklı bilinir hepsi, değil mi? Çok sağlıklı besindir ıspanak denir mesela.
Evet, sağlıklı bilinir ama özellikle hassas bireylerde bu daha büyük risk taşıyor ve neredeyse sağlıklı bireyler için de bu risk giderek arttığı için bu konuda bir farkındalığa ihtiyacımız var. Yani artık sağlıklı beslenmek, kaloriyi kısmak, sadece şekeri azaltmak, gluteni azaltmak değil, histamini azaltmak.
Evet. Karbonhidratı azaltmak değil.
Artık günümüz beslenme trendi bunu gerektiriyor.
Evet.
Ketomix diyet bunu gerektiriyor.
Kalori saymayacağız. Histamin yükünü azaltacak, yani bu alarmları susturacak bir beslenme tarzına ihtiyacımız var.
Evet.
Aksi takdirde ne kadar düşük kalorili beslenirseniz beslenin, yağ yakamazsınız.
Değil mi?
Yağ biriktirirseniz, iltihap biriktirirseniz beyin sisi, stres, metabolik olarak yorgunluk, bitkinlik hayatımızı kronik kompleks hastalıklara doğru daha büyük bir riskler içerisinde devam ettirmemize neden oluyor.
Bölgesel olarak da zayıflayamıyoruz. Evet hocam. Çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bütün bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben de çok mutlu.